Şimdi diğer hesapçığımıza geldik. Bu hesapta da gördüğünüz gibi maskaracığı var, osu var, busu var. Ya baya baya bir şeyciği var aslında hesabın ama hesabın büyük lanetlerinden bir tanesi olan buz diyarı maalesef arkadaşlar yok. O yüzden biz bu hesapta şu an bizim üzerimizdeki olan kutularla bu buz diyarını çıkartmaya çalışacak. Burada o taktiğimiz deneyecek. Ben burada asıl hedefim buradaki buz diyarını çıkartmaya açıkçası, onu söylemek istiyorum. Şimdi dileğimizi tutalım. En lanet şeye gelelim. 1223 tane kutu var. Günün ilkini basalım. İlk başta bir gönlünü hoş edelim oyunun. Biz artık buradan başlayalım. Ben şeyi söylüyorum. Acaba direkt sadece hiç onlu bonlu basmasak sadece böyle tekli bir gitsek. Hiç. Hiç ama. Hiç.
Tamam abi. Okey.
Bak direkt 1223 tane var.
Bir tane var.
Çok uzun sürmez. Çok uzun sürmez ama bu taktik işe yarayacak mı onu göreceğiz. Baş. Burada da destansı geliyormuş. Biz buz diyarı isteriz ya, destansı gelir. Diğer hesapta var ya, buz diyarı gelse, buna gelsek, bunda da destansı gelse çıldırırdım burada.
Tamam. Ona da razıyız abi.
Tamam, bir tane.
Gelsin.
Bir tane kurnaz setimiz var, okey. Siberiko seti bu hesapta bir tık daha mı böyle?
Bir veriyor gibi biraz. Biraz veriyor.
Bu hesap birazcık daha şanslı diyebiliriz. Evet. Katlar işkence yazıyor, gelen set o değil anasını satayım. O kadar bir hızlı açıyoruz ki şu an çünkü.
<laughs>
Ondan dolayı fazlasıyla normal. Hadi şu 4.5 ihtimali bir dolduralım hadi. Dur ama ya burada şunu şey yapalım ama dur. Bunu bir yüzde hemen 4.5 yapalım. Bekle.
Oha.
Tamam. Babacım hızlı açış, hızlı hızlı. Bu dakikadan sonra bu piyasadaki en hızlı kutu açan adam benim. Bitmiştir. Arada bir tekli edeceğim bu arada böyle. Güzel lan.
İyi veriyor.
Bu hesap birazcık daha yeni iyi veriyor ha. Hadi oğlum. Lan! Lan!
Ananı.
Aa, ulan diğer çocuğun şansı
Yapıyorsun lan bu sporu. Arkada bir tane daha bir şey açıldı galiba. Geldi mi?
Ananı.
Ha, gelmemiş.
Sus. Sus.
Güzel.
Sen ciddi olamazsın lan.
Biz bu oyunda bu bug'ı bulduk dediysek bulduk kardeşim. Destansı da işe yaramıyor olabilir. Çünkü gerçekten beleş kutularla destansı çıkartmak çok zor. Ama buz diyarı çok etrafta duyduğum bir hikayeydi. Abi beleş kutudan bir tane vardı, birleştirdim, buz diye tek attım, buz diyarı çıktı ama tekli de hep bunu söylüyorlardı. Bu çocuğun klanı yokmuş. Ha varmış. Bak buz diyarından sonra iki tane bunlar da çıkmış. Düşün. Buz diyarından sonra onlar da çıkmış.
Vallahi çok mutlu oldum lan.
Bu çocuk da bayağı mutlu olmuştur bu arada. Bu çocuk da bayağı mutlu olmuş. Çocuğun çünkü hesabında, bak devam edeceğim bu arada yapmaya. Çocuğun çünkü hesabında 35 tane silah var. Buz diyarı yok baba. Bak ve materyal falan biriktirmiş yani.
Sen abi.
Bir gün buz diyarım gelirse çıkartır basarım gibisinden. Değil mi? Öyle mi?
Burada öyle mi?
Doğru söyle.
Öyle abi öyle.
Kaç metre var?
28 tane materyal var, 864 boya var.
Fulledik abi.
Biz basalım işte. Ben buz diyarı istediğini biliyorum ben çünkü çocuğun.
Bence biz basalım.
İstediğine göre basalı yani.
Babacığım ama ben bir dakika. Ben bir ihtimal daha var.
O da 3 materyal mi dersin?
O da bu mu dersin? Ben gene deneyesim var bunu.
Devam abi, daha var. 900 tane var. Bas.
Gene deneyesim var. Eğer bir tane daha çıkarsa harbi büyük sıkıntı var bu işte, söyleyeyim ben size. Tamam, dikenli çantamız geldi. Güzel, güzel hocam, güzel.
Para bunu destansı verecek gibi geliyor.
Bir ihtimal daha. Abi free'lerden destansı kutunun gelmesi gerçekten çok zor. Bak gerçekten. Ama buz diyarını veriyor. Destansı çok zor.
Abi ben 4 defa tekliden tek attım ya.
Yukarıda 4.5x'te. Oğlum niye düştü? X de düştü yukarıdan.
Ne?
4.5x'te.
Şey direkt geldi ya.
Dileğimiz gerçekleşti ya. O yüzden o sıfırlandı.
Ha, sıfırlıyor.
Evet.
Başta geldi. Onu yine 4.5 yap abi istiyorsan.
Evet, onu hemen şuradan bir 4.5 yapalım. Gel baba. Hadi lan. Vallahi bir daha verse fenasal olay çıkar burada. Oha. Ne oluyor lan? Tamam. En son alacağım seni, en son alacağım. Hadi bakalım. Baba verirsen çok tatlı olur bak. Çok tatlı olur. Harbi biz bu işi çözmüş oluruz. O kadar diyorum. Arada bir tekli açıyorum, bir kafa karıştırıyorum bu arada. Ondan sonra vuruyorum dörtlü. Ben şeyi istiyordum. Acaba buz diyarı geldiğinde bir daha buz diyarı gelir mi? Hani böyle ikili.
İkili yani.
Çünkü geçen destansı hep ikili çıkarttık. Aynı anda çıkarttık aslında. Hadi lan. Yaptın lan bu şovu bize. Tamam. Hadi be oğlum. Yorma bizi be. Baksana bu şey mantıksız ama bak toplamda iki kutuyu da açtığımızda hemen hemen 3000 tane kutu açmış olacağız. Ve bir tane bile destansı vermemiş olacak.
Saçma.
Yüksek ihtimalle.
Yani biriktirmenin bir anlamı kalmıyor abi.
Yüksek ihtimalle. Ya buz diyarı için ya da pembe kıyafetler için yapılmış bir sanırım yani bunlar, açıkça söylemek istedim. Başka bir kutusu var mı bu arada?
Aa var.
Oo, dur dur dur, premium da değil, bekle bekle. Almış zaten ama çocukluk almış zaten aslında. Burayı açmaya gerek var mı? Bunu almış mıdır acaba? Bu seti almış mıdır? Bulduk bulamadık, yok. Malzeme sandığı var mı? 604. Dur lan şu pişte bir şansım. O kötü şansı bize atalım ya burada. Bekle. Dünyadaki en garip kutu olabilir bu arada ya.
Ben var mıdır ki acaba alan bir şey?
Ben almadıysam kimse alamamıştır bunda. Bunu direkt onda onunla açıyorum böyle.
Keşke yüzlü olsa.
Oğlum bir de destansıyı veriyormuş. Çıldırırım burada. Hadi lan. Bir şov yaptı, bir tane destansı atsan lan şuraya. Güzel M24'ü aldı. Çok tatlı, çok tatlı. Şimdi şunları açalım hemen hızlıca bir. Belki buradan bir şeyler gelir. Olmayan bir şeyler verilirse sevinirim. Geç bunlar hepsini zaten kutunun içerisine çıkartmış olduk da. Ama bu çanta var mıydı bilmiyorum. Ben mesela buna bassam ne olur? Oha. O ne lan? Ekran simge gelmedi. Fark ettiniz mi onu?
Ne oluyor?
Ekran simge gelmemişti. Bunu da açalım bir. Bunu da bir tamamlayalım da öyle. O burada 3 tane şey çıkmış bu arada. Üzerimizdeki kötü şansı attığımıza inanıyorum ben hocam. Hadi. Hadi be oğlum. Ver be, bir tane daha buz diyarı ver de şu arkadaşımız sevinsin anasını satayım. Gerçi neyse biz buz diyarı çıkarttık. Daha ne? Milletin hakkına girmek olur artık. Hocam buradan sonrası.
Bunları alayım ama bu arada.
Ama bir RP çok yavaş yükselmiyor mu öyle olunca?
Evet. Bu arkadaşlar niye RP yavaş yükseliyor bu arada?
Ya demin 1700 açık zor fullendi.
Ama acaba şey mi? Yok ya demeyecek ki hızlı diyor.
Saymıyor mu acaba?
Yo yo yo.
Nasıl yani?
Ya, aha çıktı.
Ananı. Sen harbi attı.
Hayda.
Oha.
31 tane var.
Ki buz diyarı.
Aa.
Baba.
Abi yok mu?
Allah attı.
Bir tane daha.
Bir tane ben sana bir şey söyleyeyim.
Abartma.
Baba bak. Bak.
Yapar mısın?
Daha var. Daha var.
Bak abarttık.
Yapar mısın?
Bokunu çıkarttık. Ben sana söylüyorum. Adam şimdi bu videoyu izleyince o adam. Bu adam biz bu kadar uğraştık çıkartamadık. Piçin yaptığına bak diyecek. Ben sana söyleyeyim. Ya şurada bile bir tane daha atabilir yani bu muhabbet yüzünden. Öyle bir muhabbet var yani, anladın mı? Baba yap lan bir güzellik daha. Ama bak fark ettiniz mi? Buz diyarı ne kadar zor. Ama destansı halen daha gelmedi. Olayın saçmalığı bu işte hocam. Bunları direkt onunla açacağım. Böyle. 4.5'a kadar anca doldurur diye düşünüyorum. Vektör geldi. Güzel. Baba neye anca doldurur?
4,5 oldu.
Oldu bile amk. Ne oluyor? Baba bu tuş hayatımı kolaylaştırdı benim ya. Millet de işte çoğu emülatör oyuncusu da şu makro tuşunu alıp genellikle bu eski tarz FPS'ci oyuncularda oluyor. Gelip burada öyle oyunda makroyla işte sprey atıyor. Ne gerek var oğlum? Ben anlamam o işte. Benim anladığım kutuya fısıldamak. Al. Bizim bileğimiz var. Gerek yok böyle şeylere. Sprey atabiliyoruz. Hiçbir dert yok. Bak şu ama şu mükemmel bir şey.
Adam
Bir de en kullanmadığım yere şey koydum.
Ben sana
Hadi lan. Bir tane daha lan. Bir tane daha yaparsak yo oha yani. Ama halen daha canımı sıkan en büyük olaylardan bir tanesi. 3000 tane kutuda bir tane destansı gelmemesi.
diğer hesap.
Bir şey soracağım.
3000 tane.
Ben sana materyal kaç tane var dedim, 24 dememiş miydin?
28 dedim.
27 de.
28 dedim.
28.
İki tane mi geldi diye ben de onu bir düşündüm ama materyali görünce hadi lan.
Ben de onu
Hadi lan diyorsun. Baba.
Denesek mi?
Baba yani premium'da neyi deneyeceğiz? Al. Oha, kaçlı açtın lan? Ben şimdi şurada kutuya da basacağım, bekle. Ben şimdi buna basacağım böyle bak. Aça basacağım, dördü birden yok daha, tek tek açalım, abartma. M16 güzel yokmuş arkadaşlar, iyi oldu. 8x yokmuş, miniye takar, iyidir.
Bir mini gelse de.
O gümüş zor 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 zor. Tamam biz burada bir şansımız böyle bir şey olsun diye geldik, burada açtık. Oyun çok şey yapmadım, hasta etme şimdi. Hadi lan. Aa bak son 45 tane. Bir tane daha verirsen efsanevi bir olay.
Daha bitmedi abi.
Bir ikna oluyordum da bir tane daha gelir mi diye.
Daha var abi, daha var. Dur.
Yeter dedi. Yeter.
Daha birleştiririz.
Baba oyun abart abart dedi yani, anladın mı? Yeter. Bunları böyle açtım bir. Valla sen nesin ya, bir sal beni ya.
Yeter. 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 Son 4 adet kaldı hocam. Hatta 4 değil daha fazla kaldı. Niye orada onlar bölünmedi? Bunları açalım. Son dibine kadar sıyırmak istiyorum şu an. Bir tane bastım. Bir daha bastım. Yok aga. Yok. Yani bence çıkartabileceğimiz en iyi şekli zaten çıkarttık bu hesap. Baksana baba.
Tane olsun abi.
3.29'da, 3.36'da. Daha ne çıkartalım yani, anladın mı? Gerçekten daha ne çıkartalım. Bu hesapta hiç buz diyarı yoktu. O kadar silah olmasına rağmen buz diyarı hiç gelmemişti ama baba tabii ki bu işi gene yazdı çizdi oynadı diyorum. Tekrar dediğim gibi diğer hesabı üzüldüm. Oraya bir tane destan çıkmasın ama o hesaptaki Emre arkadaşım zaten bu hesap hakkında görecektir. Gerçekten filmleri de burada da bir şey çıkmadı. Yani çıkmıyor. İki tane buz diyarı çıkarttık diyorum. Arkadaşım özel öldürme efektini aldık. Bir buradan koyduk. Normal geliş süresini ölüm duyurusunu alabiliyor. Gayet iyi. Vurma efekti. Oğlum fullleyebiliyor mu lan?
Fuller.
Bilemez. Olmaz oğlum. Biliyor mu?
Fullledi.
Biliyor mu?
Fuller abi, niye fuller?
Oy.
31 tane.
Adam düşür. Dur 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 dur.
Hepsi bitti mi?
Adamın böyle girdiğinde direkt bunu görmesi yok mu?
Sen bu videom karşına çıktığına göre kesinlikle ilgini çekiyor ve kanalıma abone olmadığını görüyorum. Zaten abone olanlar ise çok mutlular. Seni de aramızda görmek istiyoruz.